Evet, bu videonun başlığı dolaşımdaki arz değişimlerine göre coinlerin sınıflandırılması. Arz değişimlerinin etkisini incelemek için her coin bir sınıflama içerisinde değerlendirilmeli. Yani pozitif bilimlerde her şeyi bir sistematikte değerlendirmemiz gerekiyor. O sebeple bir sınıflandırma yaptım. Bu sınıflandırma literatürde yer alan bilimsel bir sınıflandırma değil. Sadece sizlere aktarabilmek için kendi yaptığım basit bir sınıflandırma çeşididir. Sınıflamayı bu şekilde ekrana bırakıyorum. Bunların alt gruplarını aşağı yukarı belirledim. Bunlara çok daha farklı ana başlıkları çok daha farklı alt gruplar ekleyebiliriz. Ancak bunların çok şu aşamada lüzum olduğunu düşünmüyorum. Belki ilerleyen dönemlerde daha sistematik bir şey, daha bilimsel bir şey üretmek istediğimde belki bu sınıflamayı geliştirmek istiyorum. O sebeple dilerseniz videoyu durdurup izleyebilirsiniz ya da bir sonraki slaytlarda bunların detaylarına ineceğim. Şimdi tüm arzı dolaşımda olanları ikiye ayırmıştık. Tüm arz ile piyasaya sürülenler. Bunlara işte New Economic Movement ve IOTA gibi coinlere örnek verebiliriz. Bunlar piyasaya maksimum arzda sürülüp aynı şekilde devam eden coinlerdir. Ve yine tüm arz dolaşımda olanlarda da bu arza, maksimum arza daha sonradan ulaşmış olanlardır. Buradaki çizgiyi ben hani sembolik olarak veriyorum. Bu bölgeye direkt bu şekilde bir düz çizgi şeklinde değil, eğri şeklinde ulaşmış olabilir, zikzak şeklinde ulaşmış olabilir. Bunlar da Pandi ya da işte GVT, Genesis Vision Token tarzında coinlere örnek verebiliriz. Şimdi tüm arzı henüz dolaşımda olmayan coinler aslında bizim analiz konusunda ve uzun dönem yatırım konusunda bize sıkıntı çıkartan coinlerden. Bunlara arz miktarları belirli bir düzende artan coinler diye bir alt sınıf oluşturdum. Buna örnek Bitcoin verebiliriz. Yani Bitcoin'e neden örnek veriyorum? Bu mineable, yani madenciliği yapılabilen, kazılabilen bir coin. Tabii yine bunu çizgiyi sembolik olarak veriyorum. Bu hani 4 yılda bir halving'i zaten duymuşsunuzdur. Şu şekilde gider, eğilir, eğilir, eğilir gibi bir artış söz konusu. Ya da bunu hani madenciliği yapılabilen coinler olarak değil de planlanan tarihlerde planlanan kadar piyasaya sürülen tokenlar olarak da nitelendirebiliriz. Örnek veriyorum, bir süre yatay gitti, bir günde arttı, devam etti, tekrar yatay gitti, arttı şeklinde maksimum arzına ulaşana kadar bu şekilde hareket edebilecek yapılar, coinlerdir. Arz artışı belirli bir düzene bağlı olmadan artanlar. Yani belki belirli bir düzen sahibidir. Bu bahsettiğim Quantum ve XRP, bunları çok, çok hani bilmiyorum açıkçası. Çünkü white paper'ını ya da okuduğum ya da sosyal medyada sürekli takip ettiğim coinler değil. Yani örnek veriyorum, Ocak ayında kafalarına esti artırabilirler ya da işte Nisan ayında planladılar artırdılar gibi. Farklı farklı dönemlerde, farklı oranlarda düzensiz şekilde artan coinler olarak örnekliyorum.
Bir alt grup olarak da tüm arza ulaşmamış ancak dolaşımdaki arzı henüz değişmemiş olanlar diyebilirim. Buna örnek olarak ADA ve Tron, yani Cardano ve Tron'u örnek vermek istiyorum. Bunlar ADA girdiği ilk andan itibaren arzı bugüne kadar değişmiyor ve gelecekte, yakın gelecek ya da uzak gelecekte minting dediğimiz coinlerin artırımına geçtiğinde yavaş yavaş ya da birden maksimum arz seviyesine ulaşabilecek. Tron ise biz yılbaşı bekliyorduk açıkçası. Hani bildirimler ve haberler buna göreydi. Yaklaşık %50 kadar supply artıracağını bildirmişti. Henüz artırmadı ama artırmış olsaydı bu girdiği andan itibaren yatay gidecek ve maksimum arza bir günde, yani bir saniyede ulaşacaktı piyasaya sürdüğünden itibaren. Bu iki coin'i bunlara örnek verebilirim. Şimdi aslında uzun dönem yatırımlar için en tehlikeli olarak gördüğüm coinler içerisinde tüm arz sınırı olmayan coinler var. Bunlara Doge, Via ve ARK örnek verebilirim. Bunlarda herhangi bir arz sınırı yok. Sınırsız basılabilen coinler. Türk lirası gibi diyelim. Ya da dolar gibi diyelim. Yanlış anlaşılmasın. Bir de arzın azaldığı durumlar var. Coin yakma işlemi, coin burn olarak tabir ediyoruz. Bunlara örnek olarak bir coin bulamadım açıkçası. Binance'in BNB'si buna bir örnek olarak verebilirim diye düşündüm. Çünkü hani işte 2 milyon maksimum supply var. Bu daha sonra işte yani maksimum arz var. Bu daha sonra 1 milyona inecek gibi bir takım şeyler okudum. Ancak hani şu an için yakma işlemleri esnasında buna uygun dediğim gibi veri bulamadım ya araştıramadım. Bunu temel analizciler daha iyi bilir. Bu dediğim gibi böyle bir şey söz konusu. Yani arzın azaldığı durumlar da var. Yani hep arz artmıyor. Bu da ne işe yarıyor? Ne gibi bir şeyimize yarıyor? Ters orantı, yani bir önceki slaytlardaki ters orantıyı yaparsak dolaşımdaki arz azaldığında fiyat yükseliyor. Böyle bir artısı oluyor bize. Evet, şimdi şu soruları soralım. Arz miktarlarına göre temel analizi nasıl yaparız? Ve arz miktarlarında oluşmuş olan veya daha sonra oluşacak olan artışlar teknik analizi nasıl etkiler? Aslında bir önceki videolar, bir önceki slaytların hepsi tamamen bu iki soruyu cevaplamak üzerine kuruldu. Yani artık temel bilgi kısmımız, yani sıkıcı temel bilgi kısmımız bitti. Bu saatten sonra sıradaki videolarla birlikte artık ekran görüntülü grafik üzerinde uygulamalı paylaşımlar yapacağım.